Evet, sonunda yeni video arkadaşlar. Sonunda. Aslında oyun videosu olmayacak arkadaşlar. Ee, lütfen aman sakın burada video kapatmayın arkadaşlar. Bu duyuru cidden çok önemli bir duyuru arkadaşlar. Gerçekten bu durumda böyle gidemez dedim arkadaşlar. Bu durum cidden böyle gidemez çünkü kanal cidden çok büyük bir düşüşte yani. Başladığım zamanlar daha çok izleniyormuşum falan filan ve buna bir dur demek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden artık arkadaşlar böyle bir ayda falan video olmayacak. Haftada üç video atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pazartesi, Çarşamba, Cuma saat üçte yeni video arkadaşlar. Size söz veriyorum. Pazartesi, Çarşamba, Cuma tam tamına saat ye saat yedi diyecektim pardon. Saat üçte yeni video arkadaşlar. Pazartesi kesin video Euro Truck Simulator iki olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Cuma cidden böyle çok değişik şeyler çekeceğim yani arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim size, oyundur, vlogtur. Vlog çekmeyeceğim aslında da neyse, hani böyle değişik şeyler çekeceğim. O yüzden arkadaşlar şimdi yeni bir şeye başlayacağız. <laughs> Ve pazartesi ayın otuz birine düşüyor arkadaşlar. Ve ayın otuz birinden sonra arkadaşlar cidden kanalım aktif olacak. Lütfen lütfen arkadaşlar abone olun. Abonelikten çıkmayın. Dediğim gibi hepiniz ayın otuz birinde pazartesi saat üçte yeni videoda bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi her pazartesi, çarşamba, cuma saat üçte arkadaşlar. Anında saat üçte videoyu koyacağım. Tamam neyse. Dediğim gibi pazartesi, çarşamba, cuma video olacak arkadaşlar saat üçte. Diyecek bir şey kalmadı zaten arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.